Kayınpeder babacığım, yeni imaj maker'ımız beyefendi, şirketimizi
Oğlum ben sana sormadım. Bırak da kendisi anlatsın imacı memacı neyin nesi olduğunu senden ağzından öğrenek bakalım neymiş?
Gümüşçüler yakalanmışlar bulundu.
O hani cinnes var ya cinnes, o eğer o kitaba siz dünyanın en salak iki karısı diye geçirtmezsem bana da kantar demesinler.
Beyefendi, o kitaba geçer miyiz hakikaten?
Ulan şimdi senin için...
Allah Allah! Aman gümüşler bir dakika.
Böyle kibar taşıyacaksın. Anlaşıldı mı Kadir Bey?
İnsan bedeni sürekli açtır ve onu doyurmak kolaydır. Esas zor olan ruhu doyurmaktır. Ve doymuş bir ruh asla acıkmaz.
Chanel birkaç döpiyes istiyorum. Keten takımlar istiyorum. Sonra transparan bir bluz olabilir. Ha, kafalara mutlaka aksesuar olarak şapka istiyorum, tamam mı? Günaydın Kantar Bey.
Sana günaydın yok. Ne günaydın lan? Ne günaydın? Nerede? Nerede o koyduğumuz valesmitler? Yok, bir tanesi yok. Ha?
Kantar Bey lütfen Kantar Bey.
Konuşma, konuşma. Ne hadden masraf ettiğimi şu kafan aldı mı? Bilmiyor musun kaç para harcadığımı?
Ama ne harcadınız? 10 milyar Türk lirası. 10 milyar lirayla muazzam bir reklam yaptırmış oldunuz Kantar Bey. Kantar Holding dört bir yanda bunu ister halkımız. Eğiliyoruz saygıyla Nuri Kantar çok yaşa. Kantar Holding, Kantar Holding, Kantar Holding çok yaşa.
Hey! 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 Manyaklar, hastalar, sabah sabah lan kargalar ötüyorsunuz. Delirdiniz mi, üşüttünüz mü, ne oluyorsunuz lan? Eğer bana bak şarkı söylemek istiyorsanız doğru plakçılar çarşısına. Belki sesinizi beğenir de artist yaparlar, film çevirtirler. Yürü kahrolsa. Sana bak, sen koca damat karga sesinle utanmıyor musun lan?
Kantar Bey lütfen sinirlenmeyin.
Nasıl sinirlenmeyeyim ben, nasıl sinirlenmeyeyim? Bu şarkının yeri bura mı? Gitsinler dışarıda şarkı söylesinler kardeşim ya.
Kantar Bey, benim projelerimin başarısını daha önce gördünüz. Bu marş çalışanları daha da bir motive edecek. Üstelik çalışma hırslarını artıracak, hem kendi aralarında hem de size olan bağlılıkları da artacak.
Benim personelim bana gönülden bağlıdır, içten bağlıdır, anladın mı? Böyle bebeleri sabah sabah dizip de ilkokul bebeleri gibi şarkı söyletmenin ne alemi var? Şarkı söyleyecekse dışarıda söylesin. İşte bu haddir. Heh, çantam nerede?
Burada Sayın Kantar.
Bakma, ver, kapıyı aç, kapıyı aç!
Buyurun Sayın Kantar.
Sinirlendiriyorsun, kapat!
Kapattım Sayın Kantar.
Sen de mi burada çalışıyorsun?
Evet, ben Sayın Kantar'ın böyle büyük özel makam şoförüyüm.
Öyle mi?
Öyle.
Ama bu kostüm sence uygun mu? Hı? Çok tuhaf değil mi?
Nasıl? Çok rica ederim Sayın Bey'im. Sizin bu tuhaf bulduğunuz, bu küçümsediğiniz kostüm bunca yıldır Sayın Kantar'ın makam şoförlerinin 40 yıldan beri onurla bu...
<laughs> Sinirlenme, sinirlenme. Elbette senin bu kostümün de çok güzel ama ben yeni bir imaj yaratmak istiyorum üzerimde.
Ne?
Yani yeni kreasyonlar olacak. Adın ne senin?
Durmuş, durmuş.
Durma. Durma, hemen içeri git. Kendine yeni bir kreasyon yarat. İçeride kostümler var. Daha yaratıcı ol, daha renkli, daha hoş bir şeyler yaratmaya çalış üstünde, olur mu Durmuş? Ha? Durmuş, olur mu Durmuş?
Oldu.
Durmuş, durma, durma Durmuş, durma Durmuş, hadi Durmuş.
Oldu. Oldu canım.
Bir an evvel.
Ben de. Hadi kız çabuk ol, elini çabuk tut, geç kalacağız.
Geldim hanımcığım, geldim. Ben hazırım zaten.
Heh, abi şunu.
Size şunu kafama taktım mı tamam.
Döndü kız. Bu fistan sana biraz dar galiba.
Vallahi bilmiyorum hanımcığım, işte imacı giy dedi, ben de giydim. Bu garip adama da bir türlü akıl sır ermiyor. Kör müdür nedir hiç görmüyor halimi. Ya da benim çarpıcı güzelliğime aldanıp beni manken sandı, baksana.
Deli kız sen de.
<laughs>
Bana bak, şimdi o biz mezatta ne alacaktık?
Ferman alacağız hanımcığım.
Neydi o?
Vallahi aslında ben de ne olduğunu bilmiyorum, işte gidince görürüz herhalde.
Herhalde ferman diye bağırdılar.
Bağırırlar.
Şeyde, dur bana bak, şey gidelim erkenden de Ticender'e ver alalım, o alır yoksa.
Süper olacak ona.
Şey, anahtar, arabanın anahtarı. Ha, kapının, tamam, hadi, tamam.
Burada sen meraklanma, meraklanma. Daha vaktimiz var ha. Al Tijen Hanım, biz geliyoruz. Lay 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 lay.
Müjde! Müjde kayınpeder babacığım! Müjde! Müjde! Müjde!
Dur, dur oğlum, frenle kendini lan, ne oluyor, ne bağırıyor? Tepesi delik gibi, ne oldu?
Time dergisi sizi 2000'li yılların en çevreci iş adamı yarışmasına aday göstermiş. Yani şu Image Maker'ın yaptığı şeye bakın, harika.
Ne olmuş yani göstermişse?
Yani sevinmeniz lazım. Uluslararası bir arenada yapılan bir yarışmada aday oldunuz. Harika bir şey bu.
İyi güzel, iyi inşallah, iyi.
Şimdi sıkı durun. Size bir sürprizim daha var.
Ne o?
Buyurun.
Abo! Amanın bu ben miyim? Lan beni rezil ettiniz, dünya aleme kepaz ettiniz. Ulan bu şebek maymununa benzetmişler beni. Allah kahretsin, kim çizdi bunu ya?
Ama kayınpeder babacığım, yani bu dergi Türkiye'nin en çok okunan mizah dergisidir. Yani 100.000 okuyucusu vardır. Yani bir seferde 100.000 kişiye ulaştınız. Harika bir olay.
İyi güzel, hoş da içimde hala bir sıkıntı var. Aslan oğlum.
Kayınpeder babacığım sıkılmayın, rahatlayın, gevşeyin, bırakın kendinizi. Yani bakın göreceksiniz sonuç zannettiğinizden çok daha iyi olacak yani ve bu benim sayemde olacak.
Senin sayende mi?
Hı hı.
Heh, geldi soytarı. Lan bu ne hal lan? Lan, lan bu hal ne lan? Bu kıyafet ne lan bu kıyafet?
İmacı benim için bu kıyafeti hazırlamış. Ben de giydim Sayın Kantar.
Derhal kıyafetini değiştir, eski haline bürün. Serseri, şu haline bak. Şu hani bir kuşlar vardı böyle soğukta yürür, paytak paytak ne kuşu? Ha penguen kuşlarına benzemişsin. Serseri, yürü çık dışarı.
Başlıyor Sayın Kantar.
Ulan doğru düzgün karı gibi yürümek, kahrolasıca. Şuna bak lan, gördün mü senin imajı benim personeli ne hale soktu? Yeter be, yeter galiba.
Ne kadar güzel değil mi? Şey, 100.000 kişi.
Allah belanı versin, hepsi kaçık bunların.
Benim akıllı oğlum. Bütün gazeteler onun sayesinde Kantar Holding'den bahsediyor.
Nihayet bir işe yaradı.
Ne diyor biliyor musun? Çevre dostu Kantar Holding. Ay Kantar ne diyor buna Allah aşkına?
Vallahi bilmiyorum anne ama herhalde babam çok seviniyordur bu işe.
Ay benim oğlum bir iş yaptı mı muhakkak en mükemmelini yapar.
Önceleri evden çıkmazdı, şimdi şirketten gelmiyor. Bir işe yaramıyorum diye çok üzülüyordu.
Günaydın Timurlenk.
Tıraş bıçakları, tıraş bıçakları.
Niye cevap vermiyor? Hasta mı bu?
Anne önceleri hiç ciddiye almadım ama bu Budizme merak sardıktan sonra gitgide garipleşti.
Hayatına mana arıyor. Doyuma ulaştığı zaman hepsini unutur. Sen benden müzayedeye geliyor musun bugün?
Geleceğim anne, bir şeyler almaya niyetin var mı?
Ne?
Ben Abdülhamid'in alemini almak istiyorum.
Ay ben kataloğu gördüm, harika şeyler var. Ben de Abdülhamit'in fermanını almayı düşünüyorum.
Ah, ama onu almak isteyen çok kişi vardır.
Olsun. Hadi yavaş yavaş hazırlanalım.
Hazırlanalım.
Ne hale
Kerim abi.
Sen kendine bak lan salak. Hiç aynaya bakmaz mısın?
Yakışmış mı Kerim abi? Rukiye çok yakışmış dedi.
<laughs> Seninle dalga geçmiş salak oğlu salak. Şu halimize bak. Matchmaker mıdır, image maker mıdır nedir? Şu soytarıya çevirdi bizi. Halk içine çıkamaz hale getirdi. Şuna bak şuna. Kelebek konmuş gibi şu hale tövbe.
Değişiklik olmuş Kerim abi, renklendin.
Lan oğlum Şerafettin, ben ne diyorum sen ne diyorsun Allah aşkına? Şu halimize bak. Palyaço olduk lan.
O ne demek oluyor Kerim abi?
Sen demek oluyorsun Şerafettin Efendi.
Oo! <laughs> Şuraya bak! Burası çiçek bahçesine dönmüş. <laughs> Hepiniz rengarenk olmuşsunuz. <laughs>
<laughs> Sen kendine bak. Otel kapıcısı kılıklı herif.
Yani sayın büyüğüm 40 yıl düşünsem sizi şey gibi göreceğim aklıma.
Şey gibi ne demek lan?
Yani şey gibi şey demek. Hani diyorum panayıra gitsek hepimiz acayip dikkat çekeriz, iş yaparız. <laughs>
Çok değişik olduk. Kantar Holding çalışanları olarak hemen seçiliriz.
Tabii canım seçiliriz, denişik olduk da hangi manada seçiliriz?
Oho, amanın bu! Ana müesseseye bak, rengarenk he.
Sen kendi haline al. Penguen kılıklı herif, şu hale bak.
Dur ya, dur.
Ne yapıyorsun lan? Ne arıyorsun oğlum sen?
Ya eldiveni kaybettim şefim, eldiveni gördünüz mü?
Bana bak, benim eldivenler de kayıp Kadir. Bu şirkette bir eldiven düşmanım var. Kendimi çırpak hissediyorum ha.
Lan adam.
Ama bu imacı da işi iyice azıttı ha, değil mi şefim?
Lan sorma.
Sayın büyüğüm, şu kılığımızla kıyafetimizle tıpkı baroya gidecek gibiyiz ha.
Lan salak, ona baro denmez.
Evet.
Balo denir bir daha.
Kerim abi, bu kıyafetlerle daha ne kadar gezeceğiz?
Vallahi bu matchmaker mı, image maker mı ne altsa burada olduğu sürece bizim normale dönmemiz biraz zor.
Allah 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 Allah. Şuna bak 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 bak. Allah ne yapıyor bu? Kerim Efendi ne yapıyorsun orada ne?
Bunu
Ne numaralar çekiyorsun öyle kıvırıyorsun?
Buyurun Sayın Kantar.
Acele çabuk buraya gel. Sana diyorum çabuk.
Derhal Sayın Kantar. Hemen geliyor Sayın Kantar.
Lan niye? Lan niye tepesi taklak bakan lan?
Derhal hemen geliyor Sayın Kantar. Yürüyün lan, yürü yürü yürü.
Bana bütün puanlar gitti sanal balığım ölmüş.
Timuçin Bey merhaba. Yeni faturalar geldi.
Fatura mı? Ne faturası? Ama daha...
Evet. Ama sakın bu sefer geçen sefer gibi meseleyi büyütmeyin, olur mu Timuçin Bey? Bakın cetveli hazırladım. Şu gördüğünüz ilk fatura şirketimize alınan yeni mobilyaların faturaları. Ama inanılmaz adamla mücadele ettim, çırpındım durdum indirim yapsın diye.
Nasıl bari şey ettiler mi? İndirdiler mi?
250 bin dolar.
250 bin.
Ay lütfen gözleriniz büyümesin, aldığınız İtalyan mobilya hiç de çok fazla bir para değil.
Ona diyorum, şaşırdım.
Bu gördüğünüz basın mensuplarına verdiğimiz yemeğin faturası.
Bu gördüğünüz sekreterye küçük hoş bir tablo aldım. Onun faturası. Şu Kantar Bey'e ait harcamalar, evine ait harcamalar. Şunlar şirket çalışanlarının kostümleri, kostüm giderleri. Ah Döndü Hanım ve Nuriye Hanım'a Versace, Dior, Gucci'den aldığımız ufak tefek şeylerin faturaları. Ay Kantar Bey'e bir sürpriz yapmak istiyorum.
Nasıl bir şey yapmak istiyorsunuz?
Kantar Bey'in çalışma odası var ya, oradaki kilimin ortasına bir şey oturtturmak istiyorum.
Ne gibi bir şey oturtmak istiyorsunuz?
Mesela bir Ali Rıza Hoca.
Gelir mi?
Kim?
Ali Rıza ne?
Rembrandt olsun daha iyi. Bakın Temuçin Bey, bütün bu harcamalara benim danışmanlık ücretlerim dahil değil biliyorsunuz.
Değil, değil, değil. O ayrı, o bu ayrı.
Cetvelin başında danışmanlık ücretleri de dahil ettiğim zaman fatura bu.
Abi ama fakat...
Fakat aması yok, daha cetveli ben kapatmadım. Aklımıza gelen ufak tefek şeyler olabilir, onları bilahare ekleyeceğim.
Kapatmayın. <laughs> Ekleyin buna, sürekli bir şeyler ekleyin.
O halde hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ya size zahmet veriyoruz.
Rica ederim.
Çok iyi. Ya ben bütün bunları kayınpeder babacığıma nasıl anlatacağım? Ah.
Allah Allah! Delireceğim. Aklımı oynatmak üzereyim lan bu kıyafetlerde. Aklınızı mı yediniz şuna baba baba baba.
Sayın Kantar, İmacı Bey istedi böyle giyinin diye.
Allah'ım imatçı istemiş lan. İmatçı istemiş, şu kıyafetine bak. Serseri olacak seni. Şu halinize bakın lan. İmatçı desek şimdi gidin kendinizi köprüden aşağı atın. Siz gidip köprüden aşağı atacak mısın? Ha?
Kıyafetim çok mu kötü dahi?
Sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver. Elimde kalacaksın, elimde kalacaksın. Anladın mı? Ulan öldüreceğim seni. Şu kıyafetine bak serseri. Gördün mü hiçbir aynaya geçti mi karşıma? Aman yarabbim, aman yarabbim.
Ama ben de anlayamadım Sayın Kantar, bu niye böyle oldu anlayamadım.
Konuşma, hele sen hiç konuşma. 40 yılın başı. Katip Kerim. Lan sen bunları giyindin mi? Koydan böyle mi geldin şuna bak. Hani evlerde olur ya şeyler, karı satıcılar onlara dönmüşsün. Sen gene sirk cambazı. Soyun! Gel.
Burada mı soyunayım daha iyi yoksa dışarı çıktıktan sonra mı soyunayım?
Ulan soyun lan, dışarıda soyun.
Allah razı olsun.
Dışarıda soyunun lan.
Ben soyunacağım, ben zaten bu emri bekliyordum.
Allah kahretsin.
Sayın Kantar.
Lan! Gidin lan dışarıda soyunun. Allah sana. Gel! Ulan imajcı! Eğer bir elime geç lime lime ederim seni. Kalk!
Oğlum ne oluyor sana ha? Nedir senin bu halin? Nedir bu kılık kıyafetin? Nedir bu saçın başın? Daha doğrusu olmayan saçların?
Geldiniz mi ölümlü faniler? Ben de sizi bekliyordum.
Ne oldu yavrum? Anlat babaannene, ne oldu?
Ben acıktım.
Ah, acıkırsın tabii yavrum kahvaltı etmezsen. Ben şimdi sana bir şeyler hazırlarım.
Karnım acıkmadı anne. Ruhum acıktı. Ama siz manevi yönden eksik insanlar bunu anlayamazsınız.
Timurlenk nedir bu saçmalıklar? Bu da son oyunlarından biri mi yoksa?
Bırak anlatsın çocuk, bırak. Ne oldu söyle, ne istiyorsun?
Babaanne ben Tibet'e gitmek istiyorum.
Aa, bir bu eksikti. Tibet'te nereden çıktı?
Dur evladım, izah etsin bakalım.
Anlatacak bir şey yok. Ruhumun doyuma ulaşması için Budizmin merkezine gitmem gerekiyor. Ancak manevi açıdan bir fil kadar güçlü olan benim, sizin maddi yardımlarınıza ihtiyacım var.
Ah canım, ama senin bu manevi açıdan beğenmediğin faniler maddi açıdan da o kadar verimli, zengin sayılmazlar.
Ah benim sevgili torunum, sen ne istedin de ben vermedim, iste.
Anneciğim, anneciğim, bu tütsü kokuları size çok dokunacak. İsterseniz çıkalım da bunları bahçede konuşalım ha? Seninle de sonra konuşuruz.
Ruhen aç olan insanlar hayatlarının sonuna kadar aç yaşarlar.
Aman tanrım, oh my god. Ne kadar ilginç bir kostüm bu böyle.
Nasıl olmuş İmancı Bey? Güzel olmuş mu? Kantar Holding'e yakışır olmuş mu? Çağdaş buldun mu beni? Bak nasıl çağdaş oldum bak. <laughs> Bak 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 bak.
Olmaz mı? Çağdaş bir diktatör olmuşsunuz. Alın şunu elinize, üstünüzü başınızı kapatın.
Ne oldu? Ulan yapma.
Biraz da çeki düzen verirseniz eğer, işte o zaman çağdaş bir Saddam'a benzeyeceksiniz.
Sağ ol İmancı Beyciğim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bana teşekkür etmeyi bırak da <laughs> içeri odaya git, üstüne başına çeki düzen ver, olur mu?
Oldu canım. Oldu.
Nuriş'cim bu değişiklik ne böyle? Sanki sihirli bir değnek dokunmuş gibi. Büyü ne zaman bozulacak acaba? <laughs>
Anneciğim iyi ki geldiniz. Çok nadide parçalar. Hepsini bir arada bulmamıza imkan yok.
Siz böyle müzayedeye falan gelmezdiniz. Nereden çıktı bu?
Ay Tice'cim her zaman bize davetiye geliyor ama işte o kadar çok gidecek yer var ki bir türlü fırsat bulup gelemiyoruz. Bu sefer davet edince artık gidelim dedik değil mi kız? Bize antika çok zaten.
Değerli konuklar, müzayedemize hoş geldiniz.
Anneciğim susar mısın lütfen? Bak başlıyor.
Şimdi satışlara geçiyoruz. Birinci parçamız Sultan Abdülhamit devrinden altın kaplama şehzade oturağı. 400 milyondan açıyorum. Evet. 600 milyon.
Aa, bak
Şehzade oturağı. 600 milyon.
Kız, görüyor musun eski zamanın çocuk şehzadeleri ne kadar da kıymetliymiş şeyleri.
800 milyon. 800 milyon.
Ama hancım şu sopayı hep böyle havada tutacak. Bu oturağı alalım biliyor musun?
Sultan Abdülhamit devrinden altın kaplama şehzade oturağı.
Eğer ileride Timurlenk'e bir çocuğu olursa bunun içine şey yani eder.
Ay doğru kız, koskoca Kantar'ın torununun torunu da herhalde böyle alelade bir lazımlığa yapacak değil ya.
<laughs> Yok.
1,5 milyar. Satıyorum. Sattım.
İndir indir.
Ya ben bunların içinden nasıl çıkacağım ya? Nasıl çıkacağım ya?
Hayrola Kerim abi?
Ya yandık Şerafettin, yandık vallahi ya.
Kötü bir şey mi oldu Kerim abi?
Lan daha ne olsun? Bu imacı bizim ocağımıza incir ağacı dikecek. Adamın her adımı para. Şuna bak, elbise için danışmışız para. Bilmem ne için danışmışız para. Bilmem ne için danışmışız para, para, para. Mecburen ödeyeceğiz de bunları.
Ne münasebet Kerim abi, ödeme. Zaten bu herife uyuz oluyorum.
Lan oğlum olur mu? Timuçin Bey ödeyin dedi. Bana bak, sen sen ol, kayınpederle damadın arasına girme, kabak senin başına patlar.
Peki Kerim abi.
Allah! Şana bana bak, Kantar Bey'e de söyleme ha. Mühür, mühür, kapat ağzını.
Söylediğin şeye bak Kerim abi. Bizden sır çıkmaz.
Şimdiki parçamız Abdülhamit Berat. 150 milyondan açıyorum. Evet, 250 milyon. 500 milyon.
Anneciğim ne yapıyorsunuz?
1 milyar. Abdülhamit Berat 1,5 milyar.
Ne var ne yok her şeyi aldınız. Hepsi bir servet değerinde.
Evet.
Babam ne diyecek bu işe?
2 milyar.
Ay Kantar'ın bunlara hiçbir şey demez. Biz ailecek sanata düşkün insanlarız.
Değerli konuklar, sıradaki parçamız çift bronz şamdan. 300 milyondan açıyorum.
Para feda olsun sanata. Değil mi kız?
Evet, 500 milyon. 750 milyon. 1 milyar. Çift bronz şamdan 1 milyar. 1,5 milyar. Evet, 1,5 milyar. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
İndir indir.
Şimdiki parçamızda Sultan II. Mahmut'un tatlı kaşığı. 100 milyondan açıyorum. Evet. 300 milyon.
Aa.
500 milyon. Evet. 1 milyar.
Hanımcığım kaldır kaldır.
Evet, Sultan II. Mahmut'un tatlı kaşığı 1 milyar. 1,5 milyar. Evet, 1,5 milyar. 2 milyar. Evet, 2 milyar.
Nurişçim indir şunu artık, deminden beri tutuyorsun. Bırak biraz da biz alalım.
2,5 milyar.
Ay Tice'cim, ay kaç defa söyleyeceğim.
Evet, 2,5 milyar.
Biz ailecek sanat düşkünüyüz.
Satıyorum.
Para feda olsun.
Evet, 2,5 milyar.
Sanki biz sanat istemiyoruz. Sanki sanat istemiyoruz.
Satıyorum. Satıyorum.
Yeter.
Evet, satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Dahi bu imajı her söylediğine, her yaptığına fatura kesmiş. Faturalar az önce Kerim ağabeyime geldi, o da hemen hepsini ödedi.
Ödedi mi? Ulan bu her şeyi fatura kesmiş bu herif ya. Bu ne biçim adam? Gel Kerim. Gel Kerim gel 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 gel. Neredesin, getirdin mi? Bu faturaları getirdin mi?
Getirdim. Getirdim efendim.
İmzaladın mı bunları sen?
İmzalamak zorunda kaldım çünkü Sayın Kantar siz bir sözleşme yapmışsınız bu imajcıyla. Ben de faturaları ödemek durumundaydım tabii.
Ya bunlar beni öldürecekler oğlum. Bunlar beni öldürecekler. Nedir lan bu? Bu eldiven ne? Kahveci alınan kahrolasıca, kadir alınan eldiven. Bu ne? Karikatür faturası. Bu ne lan anketlere? Ulan nedir lan bunlar? Bu faturalar neyin nesi Allah'ın kahrolasıcalar lan? Alnında benim enayi mi yazılıyor?
Estağfurullah.
Yolunacak taz mı yazıyor lan?
Gidelim.
Ulan bu damadın kafasından kopuyor. Soracağım ben onu. O damadı soracağım, anladın mı? Bana bak kızım! Benim damadı kazığı buraya yolla acele.
Sayın Kantar biz burada kalalım mı?
Hayır gidin. Durmayın siz de gidin. Anladın mı yalnız? O imaçının bütün hesaplarını dondurun. Kuruş vermeyin.
Başüstüne, başüstüne, başüstüne.
Gidin, gidin dışarı. Yeter gari. Delireceğim lan, delireceğim.
Kantar Bey odasında acele sizi bekliyor.
Allah kolaylık versin Timuçin Bey. Demek sen ser verirsin ama sır vermezsin öyle mi?
Bir dakika izah edeyim Kerim ağabey.
Ulan ne izah edeceksin lan?
Ne bunlar lan? Bunlar ne? Bunlar yerdekiler ne lan? Senin başarı dediğin bu mu? Hay başarın yerin dibinden girsin senin abi.
Ben de anlayamadım kayınpeder babacığım. Yani bu kadar hızlı nasıl fatura kesebiliyor bir insan, ne kadar toplamış bunları. Hayret, hayret.
Lan oğlum bana bak, fatura fatura fatura. Adam her attığı adıma bir fatura. Her attığı adıma bir fatura kesmiş. Lan bu faturalar şirketin masraflarının 4 katına çıkmış. 4 katından fazla fatura almış lan. Başarı dediğin bu mu lan? Ne olursun bütün acısını senden çıkaracağım. Bu masrafları senin maaşından keseceğim.
Ama kayınpeder babacığım o zaman ben maaş alamam ki yani, bir düşünsenize ben böyle olabileceğini.
İşte ne maaş alacaksın lan? Sana maaş vermeyeceğim. Muhasebeye uğramayacaksın. Çık git buradan. Çık çık.
Bir kez dinleseydiniz beni, belki de faydalı bir şeydir bu adamın topladıkları.
Ne? Sen hayatta bir defa faydalı bir iş yaptın mı? Bana bir faydalı iş yap da seni alnından öpeyim lan. Çık git diyorum sana. Çık kahrolasın buradan. Hala konuşuyor. Çık diyorum sana. Defol delirteceksiniz. Defol. Allah kahretsin. Çık. Çık defol.
Ah, merhaba Kantar Bey.
Defol. Defol.
Merhabalar efendim, her şey istediğim gibi gidiyor. Bakın size de ne aldım.
Bana bunu aldın imajı.
Evet.
Bana bunu aldın ha.
Evet.
Çok güzel. Bana bunu aldım. Böyle takacağım. Böyle de. Bana bak.
Kantar Bey!
Yeter ulan.
Kantar Bey!
Yeter be kantarı.
Help me!
Ulan kantar değil.
Help me!
Yeter gari yeter. Konuşma lan. Konuşma imajı. Beni öldürdün. İmaj yapacaksın ha. Ulan 40 senelik holdingi rezil ettin. Karıyı, beni. Ha, bütün personeli soytarı yaptın. İmajmış. Çık dışarı lan. Çık dışarı. Çık dışarı. Kahrolsa. Çık. Allah kahretsin. Sen ne?
Merhaba dedeciğim.
Lan.
Lan torun sen mi lan? Kaçırdı mı? Geçileri mi kaçırdın yoksa ben mi kaçırdım?
Dedeciğim ben Budist oldum da o yüzden böyle giyiniyorum.
Ha bu ne oldu?
Budist oldum dede. Budizm, daha doğrusu Budistlik, yani Budizme inanan insanlara Budist deniyor.
Bu diş.
Ben de bir Budistim, artık böyle giyineceğim.
Hay senin bu dişliğin batsın lan. Ulan sen de baban da kaçıksınız. Baban ayrı bir manyak, sen de ayrı bir manyak. Ne isteyin lan bu dişliğin yerin dibine batsın.
Tamam dede, tartışmaya gerek yok, sadede gelelim. Ben düşündüm taşındım dede, Budizmi daha iyi öğrenebilmem için Tibet'e gitmem gerekiyor. Tibet'e gitmek için de paraya ihtiyacım var. Aslında babaannemden istedim ama annem vermesini engelledi. Ben de düşündüm ki belki sen bana biraz para verebilirsin.
Ben seni Tibet'e göndereceğim ha. Lan ümümü sıkarım seni kahrolasıca deli. Evvela insan bir memleketini öğrenir, ondan sonra Tibet'e gider. Ulan Tibet ayısı seni doğru eve, yürü kahrolasıca.
Ama dede!
Delirttiniz lan beni.
Ah, dur şunu da şöyle baş köşeye koyalım.
Evet, koy bakalım.
İyi oldu, iyi ki de yanımızda aldık geldik. Öbür aldıklarımızı sonra eve getireceklermiş hanımcığım.
Evet, evet. İyi oldu, iyi.
Şöyle düzelteyim de.
Kız elini sürme, belki kirli birlidir.
Ama yok canım.
Bu zamandan bu zamana kalmaz değil mi?
Kalmaz ya, kurumuştur. <laughs>
Bana bak, Kantar bizi görünce çok şaşıracak.
Çok şaşır, beğenecek mi?
Yeni imajımız. Ha kapı, kapı, koş.
Ama ay geldi, geldi.
Dur, ben de bekle, ben de bekle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bağım, hoş bulduk. Gel oğlum.
Aman oğlum bu ne hal?
Geç, geç.
Aa!
Abo!
Aa!
Amanın, abo!
Ne oldu?
Gel buraya.
Kantarım.
Ulan bu ne hal lan, bu ne hal?
Bu yeni imajımız Kantarım.
Ya, torunun da yeni imajı bu. Başlayın imajınızdan şimdi sizin.
Onunki ne imacı?
Oğlum, oğlum ne oldu sen böyle?
Ben artık küçük Buda oldum anneanne.
Ah yavrum, küçük budala olmuş hanımcığım.
Bu küçük budala oldu, siz de büyük budala oldunuz lan. Soytarlar şuna bak, şuna, şapkana bak. Allah kahretsin seni, şapkanla bak değil mi? Lan nedir bu haliniz be?
Kantarım yeni imaj değiştir dediniz diye yeni imaj değiştirdik. Kantarım bugün mezata gittik biz. <gasps> Diyeceğim bizi ne kıskandı değil mi?
He, çok çok.
Nereye vardınız?
Mezata vardık da alışveriş ettik. Antika eşya aldık.
Entikam aldınız.
Tabii.
Ulan sizden daha iyi entikam olur lan. Şuna bak. Kırmızıca şapkaya, kıyafeti ne aldınız? Antika ne aldınız?
İşte burada.
Ne? Abo!
Birinci parça.
Abo bu ne?
La oturak lazımdı.
Ne?
Abdülhamid'in torununun lazımlığıymış bu kantarım oturak.
He, otura altından Abdülhamid'in torununun.
Al, ha, doğru.
Ha, hay Allah senin de torunun. Allah senin de oturağın altın olsun.
Ay, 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 ay,
Sana gösteririm ben. Gösteririm seni. Altında ben sana gösteririm. Yürü. Gel yanıma.